Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duru Polat. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Birkaç açıklama vereceğim. Ayrıca bu kanalımda ne tür videolar, hangi videoları yükleyeceğimle alakalı ufak ufak bilgiler vereceğim. İlk önce kendimi tanıtmakla başlayayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi adım Duru, soyadım Polat. 11 yaşındayım, 3 kardeşiz, bir ablam, bir kardeşim var. Yani ben de ortancayım. Arkadaşlar, bisiklet sürmeyi, ailem, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. Ayrıca bu kanalımda da ne tür videoları paylaşacağım onunla alakalı bilgiler vereyim. Arkadaşlar, bu kanalımda şöyle bir videolar paylaşacağım. Mesela birkaç tanıtım videoları olacak. Günlük bir vlog yapacağım. Yani vloglar çekmeyi planlıyorum. Ayrıca başka neylerle alakalı, hani böyle birkaç oyun oynadığımız oyunlar, işte tanıtımlar, dediğim gibi bunun gibi şeylerle paylaşmayı düşünüyorum. İşte yani eğlenceli videolar çekeceğim. Bir yere gittik mi sizinle de paylaşacağım. Bunun gibi şeylerle paylaşacağım. Birkaç açıklama verecektim. Onunla alakalı da şöyle şeyler vereceğim. Arkadaşlar şöyle, benim önceden de bir kanalım vardı. Adı Duru Polat. Ama maalesef o kanalıma giriş yapamıyorum. Gereken bilgileri bilmiyorum. Ayrıca telefon değişikliği de olduğu için o kanalıma bir daha giriş yapamadım. Bu yüzden ben de yeni bir kanal açayım ve oradan videolarımı paylaşayım dedim. O yüzden arkadaşlar böyle bir kanal açtım. Sizinle bu kanalda beraber olacağım. Böyle arkadaşlar, size bir sürü video paylaşmak istiyorum. Ne yaptıysam hani sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Böyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sizi kucak dolusu öpüyorum. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Diğer videolarımda görüşürüz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni videolarım, gelen videolarımdan haberdar olmak için abone olmanın yanında hemen küçük bir zil var. Ona basmayı ve bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.